Az önce ne dedik? Kötülüğün alt sınırı yok. Kötülüğün alt sınırı yok. Yani mesela hani en en kötü insan olarak şey dedik ya az önce. İşte seri katiller falan dedik ya. Diktatörler, seri katiller, bilmem neler. Ama işte kendi çıkarı için iftira atanlar. Fethullahçıların içinde ne kadar çok şerefsiz vardı. Yani nasıl yapabilirsin? Ben bunu en kötü en şerefsiz deyince seri katil düşünüyoruz ama bunu bile nasıl yapabilirsin yani? Bir insanı ölüme götüreceksin. Bir insanı hapse sokacaksın. Bunu yapmak için iftira atıyorsun. Sen ne büyük bir şerefsizsin yani. Sen ne büyük bir şerefsizsin. Ya da işte yani daha basit gibi gözüken bir çocuk eleman işte YouTuber intihar ediyor. Sen o kişinin intihar görüntüleri falan diye böyle clickbait video hazırlıyorsun. Yani sen ne büyük şerefsizsin sen. Ne büyük şerefsizsin sen yani. Benim gözümde en şerefsiz kabul eden insanlar kadar onlardan daha şerefsizsin yani. Ve işte %100 şeyler de var. Yardım dernekleri. Hangisinin dürüst olduğu bilemiyorsun tabii ama düşünsenize yani yardım derneği bu. Yardım derneği böyle hasta, sakat vesaire vesaire çocukları gösteriyor. Onları göstererek ya da işte sokak köpeklerini, aciz köpekleri gösteriyor. Onları göstererek para topluyor. Yiyor sonra o parayı. Nasıl büyük? Nasıl ya? Bak ben her şeyden, bütün dünyadan, insanlıktan nefret etsem, insanlıktan tiksinsem yapmam bu hareketi ya. Gerçekten ne kadar tiksinirsem tiksineyim yapmam bu hareketi yani. Arkadaşlar. Yani bak bunları işte görmeyen, bilmeyen insanlar, tamam gençler, bir süre sonra bunu görüyor ve fark ediyor. Ulan insanlık ne kadar götmüş diyor. Ve ondan sonra abi işte o ters tepiyor ve intiharlar falan buradan geliyor gerçekten. Kimi intihar ediyor, kimi özellikle Amerika'daysa mass shooter oluyor, o kadar nefret ediyor. Ya da seri katil oluyor, o kadar nefret ediyor yani. Yani bizim çıkışımız ne? Bizim gibi insanlar bunu fark eden ne kadar büyük şerefsiz insanların arasında yaşıyoruz. İnsanlık ne kadar şerefsizmiş. Bunu fark eden insanların çıkışı ne? İşte birçok kişi çıkışı intihar olarak görüyor. Önceden herhangi bir bilgisi yoksa bu şoktan dolayı yani çıkışı intihar olarak görüyor. Özellikle hap falan da alıyorsa doktorların yazdığı bazı haplar buna cesaret de veriyor. İntihara cesaret de veriyor. Birçok kişi bunu kabullenmek istemiyor ama prospektüste yazıyor. Ergen çocuklarda intihar riskini arttırır diye açık açık yazıyor yani. İşte o yüzden önceden bilmemiz lazım arkadaşlar. Bunu önceden bileceğiz. İnsanlara karşı empatimiz fazla olmayacak. Fazla üzülmeyeceğiz. İsteyen size şey desin abi. Ya sen ne kadar ruhsuzsun falan. Yo abi. Yani intihardansa ruhsuz ol daha iyi. Ya da mass shooter olmaktansa ruhsuz ol daha iyi. Seri katil olmaktansa ruhsuz ol daha iyi. Çok fazla kendi çevreniz olmadığı sürece, kendi tanıdığınız insanlar olmadığı sürece, kendi sevdiğiniz insanlar olmadığı sürece insanlara fazla şey yapmayın, üzülmeyin abi. Fazla üzülmeyin.
İlk Celal Şengör çıkıp da ben organlarımı neden bir ne demiş dangalağın tekine vereyim dediğimde çok anlayamamıştım dediğini. Şimdi düşünüyorum, evet. Ben organlarımı nasıl bağışlarım? Kime bağışlayacağımı seçebilirsem. Kimlere bağışlayacağım? Şu kişi şu, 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 şu bunlar alabilir sadece. Bunu seçebilirsem bağışlarım. Tanıdığım çevremdeki insanlar, sevdiğim insanlar. Bunu seçebilirsem bağışlarım. Random bir... Hayır. İsteyen istediği kadar bana ruhsuz desin abi. İsteyen istediği kadar ruhsuz desin. Diyorum ya, intihardan iyidir. Mass shooter olmaktan iyidir. Ruhsuz deyin abi. Ruhsuzum evet. <laughs> Can tüm kaygıyı alıp götürdüğü için 5 dakika sonrasını düşünmüyorsun psikiyatri haplarında. Şeyma Nat Şemame. Hiç intihar etmeyi düşündüm hayatın bir döneminde. Bunu aslında ben cevaplamıştım intihar eden seyircim diye videoda. Yok, onunla ilgili konuştuğum başka bir podcast'te galiba. İntihar etmeyi planlamadım hiçbir zaman. Çünkü o ikisi ayrı şeydir. Yaşamaktan yorulan, yaşamak istememek ayrı bir şeydir. Onu çok yaşadım. Hele ki benim gibi insan, bizim gibi insan bunu çok yaşar yani. Evet, şu anda hayat bitti. Evet, şu an yapacak hiçbir şeyim kalmadı. Bittik şu an. Birçok şey yapıyorduk, olmadı. Nereye başvurursak başvuralım olmadı abi, sıçtık. Bittik şu anda. Hayat bitti. Bu tür düşüncem çok oldu. Ve hani ulan şimdi şu otobüsteyim, şu otobüs kaza yapsa da kurtulsam. Ya da işte arabadayım, araba kaza yapsa da kurtulsam. Uçak düşse de kurtulsam abi. Şu an evdeyim, ev yıkılsa da kurtulsam abi. Bunu düşündüğüm çok oldu. Yani en aşağı 5-6 kere böyle hayat bitti, hayat bitti dediğim çok oldu. İşin önemli yanı sabır etmek. Ama hiçbir zaman planlamadım bu arada. Hiçbir zaman intiharı planlamadım yani. İntihar etsem mi diye planlamadım. Böyle bir planım olmadı. Ama birçok kişide, yani seyreden arkadaşlarım birçoğunda bunun olduğunu biliyorum. Harbiden kafasına ulan aslında intihar da fena fikir değil falan diye bunu kafasına koyan insanların çok olduğunu biliyorum. Şu önemli arkadaşlar. Özellikle gençseniz sabır çok önemli. Endurance. Hayat sprint değil maraton maalesef. O yüzden uzun soluklu. Yani sabır etmeyi bileceksiniz. Uzun soluklu olacak abi. Çok önemli. Maalesef. Yani özellikle ailenizle ya da işte o vardı, tamam mı? Ailenizle yaşıyorsunuz diyelim. Aile bireylerinizi hiç sevmiyorsunuz. Nefret ediyorsunuz. Bu çok vardı. Özellikle aile bireyiniz şeyse, çok böyle aşırı dinciyse veya size baskı yapıyorsa vesaire. İşte gördük ya, kız mesela 6 yaşındaki kız, kızı satmışlar bildiğin. Evlendirmişler yani. Böyle insanlar var. Sabretmeniz lazım. Sabretmeniz lazım. Yani mümkün mertebe, tamam, böyle sizi satmaya çalışmıyorsa, mümkün mertebe birlikte yaşadığınız insanlarla ortak paydanızı bulup ortak amaç uğrunda mümkün olduğu kadar bağımsızlığınızı, maddi bağımsızlığınızı kesin olarak elinize alana kadar katlanacaksınız.
This is the way. Mandalorian öyle diyor ya, this is the way. Katlanacaksınız abi. Ne kadar, son raddeye kadar katlanacaksınız abi. Katlanmak zorundasınız. Okuldasınız. Okul çevresinden nefret ediyorsunuz. Birçok durumda katlanmanız gerekiyor. Değiştirme şansınız varsa eyvallah ama yoksa katlanmanız gerekiyor. İş yerindesiniz, nefret ediyorsunuz iş yerinden, insanlardan, her şeyden. İşten belki nefret ediyorsunuz. Yeni iş, daha iş bulana kadar katlanacaksınız abi. Katlanmak çok önemli. Bu birinci konsept. İkinci konsept de tabii ki içinde bulunduğunuz durumu da daha iyiye çevirmeye çalışacaksınız. O da var. Yani ben bunu hala yaşıyorum. Hala daha yaşıyorum yani. Hep ne olursa olsun. Ne olursa olsun bunu hala yaşıyorum abi. Evet. Bu sıkıntılı bir durum. Bu durumu değiştirmemiz lazım. Bu durumu değiştirmek için şunu yapmamız lazım. Ama şu zaman zarfında da bu duruma katlanacağız. Katlanacağız. Yapacak bir şey yok yani. Bu önemli arkadaşlar. Düzeltemeyeceğin diye bir şey yok. Mutlaka bir şekilde düzeltebilirsin. Bazıları uzun sürer ama. Bazıları çok uzun sürer. Evet arkadaşlar, şimdi ne yapalım? Kapatalım değil mi?